Ne diyeceğim?
Görüyorum şu an. Onlar Primoska'da yolundan gitmeye çalışıyorlar.
altı maçmış bugün. on iki, on altı, on sekiz, yirmi dört.
Ee, Galatasaray Spor ekranlara geliyor şu anda. Owner takım arkadaşı Quax'ı oradan alacak ve takımıyla beraber ileride
Arkadaş tekrar ben ufak bir hatırlatma için diyorum. Bakın Kick'te
Onlar da Malta tarafına doğru inmeye çalışıyorlar. Ulf'u görüyoruz.
yüz seksen T L bile değil.
Onlar da School Toki bölgesini şu anda lootlamaya başladılar.
Burada abone hediye etme açıksa ol, olmak isteyen arkadaşlar gizli sekme, Google Chrome buna benzer zımbırtılar deneyebilir.
Ee, bakalım hızlı hareket edenler olacaktır diye düşünüyorum.
Safari.
Şu anda alanın en uzak noktasında Bushido White Nexia var.
Oralardan olabilirsiniz. Uygulamaya bir de mister Beast koymuşlar. Biz bu adamla nasıl kapışalım ya?
Zarki'deler. Geri kalan takımlar hemen hemen alan içerisine yakın konumdalar. Ee, bakalım neler olacak göreceğiz.
Fakiriz. Yemiyorum ya artık şu fakiriz.
Ya Yasnaya bölüşülmüş ama hani bölüşülme
Kaç para kardeşim bir kola Türkiye'de Egünay?
Erangel maçlarında savaş mı çıkacak? Ee, bu arada bir skor e, alınabilir.
Evet, teşekkür ederim.
Footy Sports'tan bir oyuncu yerde kalmış.
Egünay kola içmiyor demek ki.
Bakalım skor garantisi çekilebilecek mi? Sanırım Lider Espor, Lider Espor tarafından bir oyuncu düşürdü orayı.
Hiç ses çıkarmasa belki diyecektim ama haberleri varmış.
Ve burada da bir sıcak bir çatışma çıkmak üzere yakınlaştı iki taraf. Affor'un elinde bomba var. Kairos'un olduğu noktayı az çok tahmin ediyor ve Kairos yerde kaldı. Enzo'nun atışlarıyla beraber Affor'un attığı bomba da skor garantisini almayı başardı.
Gerek var mıydı Belhanda?
Swain de yerden kaldırıldı.
Gerçi diğer tarafta
İlk skor da alındı. Şu anda Footy Sports yoluna dört kişi devam edecek.
support atabilirler, doğru.
Onların da kadro değişti.
Evet, değişti yani. Özel
Aa, bu kadro değişmiş lan. Swain, Upforst, Ozzy. Upforst ne? Upfor değil miydi bu çocuğundaki? Enzo.
mücadele ediyor. Genç, yetenekli, potansiyelli bir kadro. Ama tabii ki hani e, diğer ekiplere baktığımızda tecrübe açısından, deneyim açısından bir miktar daha geride gibi gözüküyor. Tabii bir de şöyle de bir durum var Yargıcım. Yani ne kadar e, deneyimi yüksek de olsa, tecrübesi yüksek de olsa bir takım uyumu meselesi olur her zaman.
Garibanın,
Yani
E
garibanın mesajı da
kesinlikle
bakarsın Footy Espor'da bu dörtte iyi bir uyum yakalar, iyi bir enerji, iyi bir sinerji üst sıralarda bitirirler.
gariban abi mi? Abi chat çok hızlı akıyor, göremiyorum ki. Abi siz Netboy'dan nasıl solkaya döndürür gözünü seveyim diyen var.
var. Şimdi e, şöyle bir örnek vereceğim.
Anlattık, söyledik, I G L lazım takıma.
Ben bunu işte hatırlarsın Akın.
Ama onun haricinde tabii Bad Boy da kafamızdaydı.
Evet.
E, ona da buradan selam olsun.
Bad Boy mantıksız bir hamle olacaktı bize.
E, o bir tane yorumda bulunmuştu.
altı ay oynayabilecekti.
Abi birbirimizin sesini tanıyamıyoruz diye, hani oyunda şurada adam var diye konuştuğu zaman
Çünkü Çek Cumhuriyeti'ne taşınıyor. G'ye gelemeyecekti. Türkiye'de duramayacaktı.
Hı hı.
Biraz kumardı.
o adam varı diyen kaç numaralı oyuncu olduğunu tanıyamıyoruz demişti mesela.
Anlattık bunlar aslında.
Onların bir ilk bir kadro oluşumu vardı.
Şimdi kimin yayıncısı kimler? Fut'un yayıncısı Buank. Değil mi? Buank mı gitti? Ee, şey gitti bir takıma.
Eski de olabilir, emin değilim. Öyle bir cümle kurmuştu bana.
Dur lan, YouTube YouTube'a yazarsam çıkar hepsi bence. Ne bu turnuvanın adı?
Ee, yani işte ilk kurulan takımlar, yeni kurulan takımların bu denli problemi olabiliyor.
P U B G Mobile Son Alan Turnuvası yazalım.
Evet.
Bekleyin.
Yani o yüzden o takımları erkenden kurmak, böyle turnuvalara yakınken değil de biraz daha erkenden kurmak ve e, çalışmalara başlamak çok önemli oluyor.
Rohan İdan'ın olmuş. Barış Burak kendisi zaten. Başka kim var?
Şimdi FUT tarafında bilmiyoruz hani yeni mi oldu bu oluşum? Hani Ne bileyim on gündür mü oynanıyor, iki aydır mı oynanıyor mesela hani.
Başka kim var ya? Bir dakika.
Bunlar önemli e, durumlar. Çünkü birbirinin sesini tanımıyorsun oyun oynarken.
Ee,
Adam var şurada diyor. Adam var diyen oyuncu kim?
Amigo zaten.
Hani bu problem.
Kaos, Kaos Mezarcı zaten.
Evet ama bunu da bilmiyoruz işte. Belki de işte dediğimiz gibi o uyumu
Yani
Ego
erken
o da
kendi.
yakalayacaklar.
olabilir tabii ki.
Erken ısınacaklar ama senin dediğin gibi e, büyük bir dezavantaj olabiliyor.
Vural kendi. Vip Furkan Foot.
Ekiplerin birbirini, oyuncuların birbirini tabii ki yeni tanıyor.
Nasıl Vip Furkan Foot? E, Vip Furkan da Foot.
Eden Wolf Espor'a doğru gelen mermiler vardı.
Vip Furkan'la Buank beraber değil miydi?
Hemen aracı terk edince Wolf Espor oyuncuları gönderdiği mermilerle birlikte Kamikaze'yi geri püskürttüler. Aynı zamanda buraya mermileri kullanmaya devam ediyor Scarface.
Ben görüyorum arkadaşlar zaten burada. Ee, Mehmet Uğur
Tepede Papara Supermassive oyuncuları var şu an için Patates Tepesi'nde.
Mehmet Uğur da İda.
O bölgeye doğru da Ulf Espor şöyle bir yaklaştı ama uzaklaşacaklar buradan.
Yani şu an çembere bakıyorum. Hani hemen hemen bütün takımlar oyun alanına girmiş durumda.
Mehmet Uğur da İda. İda almaya kafayı koymuş.
Bir jet koyu görüyorum şu anda.
Hem Rohan'ı hem Mehmet Uğur'u almış.
E, alan içerisine girmemiş. Yasnaya'nın doğu tarafında.
Başka?
Yani e, alanı benim oyun mantığım alanı patatesin doğusuna atacağını düşünmüyorum.
Başka birisi yok ya.
Farm bölgesine gideceğimizi düşünmüyorum. Yani e, oyun tahminim benim Tokilerden böyle bir çizgi çekip e, patatese doğru böyle bir çizgi çektiğinde onun sağ tarafına gitmeyeceğimizi düşünüyorum.
P U B G'nin bu arada yeni oynar. Başka bir şey yok. Doh, Doh yok galiba. Bir abone geldi, bakacağım.
Hani benim beklentim aşağı yukarı bir batılı bir alan.
Doh, Doh yok.
Belki bir Gatka alanı olabilir.
Doh yok.
Belki, belki bir Poçinki Dağı'nın güney kısımlarındaki o tarla kısmına doğru e, alan olabilir diye bir düşüncem var.
Gazi biz de Stüdyo demiş. altıncı ayını kutlamış. Teşekkür ediyorum Gazi. Doh lider diyorsunuz.
Yani farm tarafını ölü görüyorum açıkçası.
Doh açmamış kanka.
Farm, patatesin doğusu, e, Yasnaya'nın güney kısımları, Toki'nin doğu kısımları, e, Shelter Prison tarafına doğru giden yollar falan.
Ha Doh şeyde mi açmış? TikTok'ta mı açmış?
Oralara ben pek alan beklemiyorum açıkçası.
Baba Kiki chatine bir şey olmuş. Ben chat'i okuyamıyorum.
E, bakalım az sonra da alanla alakalı düşüncelerimizin cevabını öğreneceğiz. Yaklaşık bir dakika var.
Ben okuyamıyorum yazıları.
Yeni alanın belli olmasına Ruki ekranlara geliyor Beşiktaş Getso tarafında. Şimdi Regnum Karya'ya dönüyoruz. Onlar da e, Küçük Poçinki dediğimiz o bölgede şu anda e, bekliyorlar.
Bir garip bir dava var şu an.
Bekleme için şu anda bence elverişli bir konum. E, yani açıkçası yani batılı beklediğim için sanki İda'nın yeri daha iyi kalacakmış gibime geliyor bana.
Yok yok, chat'i yazmasından değil.
Bakalım yani çok az bir süre kaldı. kırk saniye sonra alanı göreceğiz. Bu arada Karaespor'a doğru gelen mermiler tepeden o mermileri Ulf oyuncuları gönderdi.
Yukarıya daha önce de çok yazıyorlardı. Yukarıya çıkartamıyorum chat'i. Aşağı atıyor beni otomatik.
Lewis evin içerisinde kendisini atmayı başardı. See you later tepedeki pozisyona doğru, Ulf oyuncularına doğru bakmaya, oradan bilgi almaya çalışırken güvenli alanda kapanmaya devam ediyor.
Bir ters köşe Rozhok.
Neden olmasın?
Neden olmasın?
Neden olmasın? Neden olmasın? Şu anda Rozhok'ta Beşiktaş Gesso'nun olduğunu görüyoruz. Eğer öyle bir Rozhok alanı gelirse muhtemelen en avantajlı takım onlar kalacaktır. Yine Primorsk'tan çıkan S iki G'de güvenli alanın içerisinde orta bölüme yakın bir konuma doğru rotasyonunu atmak üzere.
Bir abonelik daha gelmiş. Eylül Avcı. Thank you. Aramıza hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Owner Dozer'ı yakaladı Karaespor.
Hemen claps, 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 claps.
Bakalım kaybedecek mi I G L'ini?
Hemen claps.
Galatasaray oradan skor puanını alabilecek mi?
Selam genç.
Ne diyorsun ya sen Arçon dostum?
Birazdan görüyor olacağız. Alan geldi Yargıcım. Güneyli bir hard shift var.
Ne yapıyorsunuz bakayım ya?
Ne yapalım?
Yani benim en
Enteresan.
Senin olmak istediğin yer hayallerindeki insanları izliyoruz.
saydığım noktalardan biri ya Gatka dedim zaten ya da
Sen ne yapıyorsun?
Ş- Direkt direkt bel altı vuruyorsun değil mi?
Pochinki Dağı'nın güneyindeki tarla dedim.
Böyle hiç vakit kaybetmeden.
Tam tarlayı ortaladı. Ee, yani aşağı yukarı bu
Buralarda sen
Çat diye.
çemberi çokça gördük.
olabilirdin ama yoksun.
Ee, bu birazcık fazla hard shift oldu bu arada.
Çok köprü yani Sosnovka.
Evet.
Burada hangi takımda oynamak isterdin?
Normalde bu kadar almamalı. Biraz daha yukarıda olmalı. Bir, belki birazdan harita ekrana geldiğinde hani demek istediğim daha çok
İlk üç, ilk üç takımını söyle. Mesela oynasan. Kimin yerinde olduğunu boş ver.
S iki G'de oynayacaktım.
e, insanların gözünde canlanacaktır. E, birazcık daha kuzeyli
O, oynamak isterdin şu an mesela.
Tamam, o da o da olurdu.
bekliyordum ben hafif.
S iki G olurdu.
E, biraz fazla hard shift oldu.
Eski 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 dönemindesin.
Ben daha oyunda hard shift atacağını düşünmüyorum.
Eski dönemimdeyim.
Evet.
Ortalaya ortalaya tarla oyunu olur diye tahminim var.
Hiç rollenmeden dümdüz söylüyorum.
E, S iki G'nin konumu şu anda en iyi konum.
Tamam mı?
Bunu net söylüyorum.
Tamam, S iki G dedin, okey.
En iyi konumda S iki G var.
Bir S iki G.
E, ama bu tabii belli olmuyor oyun. Her şey olabiliyor.
İki saniye.
Hard shift'in gelmesiyle birlikte ekipler de rotasyonlarını hızlandırdılar.
Bakmam lazım sağ taraf.
Kayalıklara doğru Jetco Espor'un yanaştığını görüyoruz. Yine aynı şekilde kayalıklara doğru gelen birçok ekip var.
Ulf ve N R X.
Bu Fener X.
Fenerbahçe Spor, Kara Espor, Galatasaray Espor
Ben olsam ilk üçe
Evet.
gibi ekipler de kayalıklarda pozisyonunu almış durumda.
de S iki G yazardım. Halen daha olmamış Arçon'dan bir şey.
Kozer'ı kaybedildi. üç oyuncu Kara Espor
Şimdi bu bu
Bu bir testi.
ilk Erangel haritasını
rollenmek.
Bu testi.
kazanmak için
Bu testi kardeşim. Sen testte başaramadın. Geçersiz kaldın. Skende, Skendi sen burada hangi takımda oynamak isterdin? üç tane takım söyle Skendi bana.
S iki G, S iki G, S iki G.
Teşekkür ediyorum böyle on üç yaşında on üç yaşındaki bir halinle sabıkalı sabıkalı şerefsiz kaçak
Şimdi bu tamamen marjinallik.
Aptal Arçon.
bir e, adamı adeta teşekkür ediyorum.
Yalnız ben
Birazcık dikkatsizlikle e, orada kurdukları eve de kafa yerler bu sefer.
ben şöhret adamım ha. Bana öyle şeyler söyleme.
Ya kamp nasıldı?
Hani birisi düşerse mesela aşağıda eksik olduğunu
Bana onu anlatsana ya.
Yarrak gibi bak, tövbe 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 tövbe.
anlayacaklar. E, problem yaratabilir ki şu anda da ekranlara geldi işte o dediğim nokta.
Çok refleks olarak söyledim bunu. Bak chatten gerçek özür dilerim. Çok refleks olarak içimden çıkan ilk cümle en doğru cümleydi yani.
E, World Cup sürecinde Çukur'dan çokça bahsetmiştik. Çok avantajlı kalıyor tarlada.
En doğru kelime buydu.
E, orayı tutmaya çalışıyor Solkay bir yandan. Hamsici birazcık daha o batıda kalan Primorska, Feripier'e doğru giden siperlerin orada.
Yani biraz zorladı bizi. Survivor hayat şartlarına hazırlanıyoruz gibi.
Hamsici'nin pozisyonu da bayağı iyi. Ama buralarda oyunun üçüncü alanında yaşayamazsın.
Mesela şey, yatağa yattım götüm ağrıyor.
E, muhakkak o sıkışmalarla beraber çemberdeki takım sayısı arttıkça e, rahatsız edenler
Neden bilmiyorum. Şu an hala götüm ağrıyor.
Oğlum
olacaktır. Solkay rahat eder ama Hamsici'nin
Aysini çık.
şey yapmış olmasınlar.
oradan kesinlikle
Ağrıyor. Yok,
Aysini çıktığı yere bak.
e, gitmesi lazım.
vurdurmadım.
<laughs> Hayır, hayır.
Hani şu an durur ama e, üçüncü alanda
Vurdursam haberim olurdu da.
Ya biz orada nasıl uyuyabildik?
bence
Ben halen daha. Ya
ufak ufak
Sen nasıl horladın
helal olsun.
puslamalar devam ediyor.
mesela?
Kanka rollenme,
E, şu anda
Nasıl yaptın bunu?
horlayan sendin.
yerde bir oyuncu var tarafında.
Horlayan sendin, rollenme.
<laughs>
Kaldırabilecekler mi? Sola sanırım yerde kalmış.
Horlama falan bize ters.
Yani bak sadece sen de değil.
Birazcık takım arkadaşlarından ayrı düşmüş.
Bizim tüm ekip amını nasıl horlamayı başardınız hepiniz orada?
Koçunu kaldırmaya gitti. Alanda kapanmaya devam ediyor. Son on saniye kaldı. on saniye sonra yeni çemberi göreceğiz.
Ben uyuyamadım mesela. Tek bir gözüm kapanmadı.
Sen uyuya... <laughs> Sen uyuyamadın mı? Nasıl ya?
Bakalım.
Hayır, arkamda biri horluyor.
Bakalım ikinci alanda çok ciddi bir hard shift verdi.
Önümde horluyor.
Sağ çaprazını doğruluyor, sol çaprazını
Bundan sonra sen de söyledin zaten, bir daha net
Ortalar diye
doğruluyor.
bir arşiv beklemiyor.
düşünüyorum
Lan osura osura uyuyor, uyuyorlar bir de.
Bir artık sudan çeker diye düşünüyorduk.
Ben anlamadım ki ama nasıl yaptınız bunu?
Kuzeye doğru bu sefer önce güneye çeken arşiv, sonrasında bir de kuzeye çekti.
Alanı kes. Ortalığı çekme ama ya.
Oyun alanı iyice karışmış durumda.
Lan ortalığı çekme, öyle
Hayır.
Fute Spor, M V P Spor bu alanla birlikte iyi pozisyonlarda kaldı diyebiliriz.
garip bir alan çek. Oo, Solkay alıyor musun orayı?
Lider Spor, yani Pochinki'de belki de oynaması en zorlu bölgede kalan takımdı
Bu ekipten çok rahatsızım ya.
Ha, ne yapıyor?
ama gelen bu kuzey alanıyla birlikte yine alan içerisinde kaldılar.
Kulübeyi aldık. Tahta kulübeyi aldı.
Almadı.
Yo almadı.
Şimdi o kıyıya geçen takımların biraz geri yukarıya doğru çıktığını
Kafa geliyor bize.
Abi sıkıntılı bir alan ama.
görüyoruz. Jetco gibi.
Bir gezdi geldi.
Yine onların doğusundan Galatasaray kuzeye doğru çıkma tercihinde bulundu.
Oğlum ortadaki iki ev boş ki, o ev alınmaz ki.
En batıda kalan Chaos Black alan dışarısında.
Yo yo tamam, fightlamıyoruz fightlamıyoruz.
Bushido Wildcats Nexia alan
Hayır lan Solkay.
Yo fightlıyoruz.
dışarısında.
Getir bir de o kere Solkay, Eren'i vur, Eren'i vur.
Şimdi Solkay mermileri kullanmaya başladı. Eren'e doğru gönderdiği mermiler
otuz mermi nam.
Burada.
Solkay'ın isabetli atışlar var.
otuz mermi ne lan?
Eren lazım, Eren lazım.
Ama gelen mermilerin hasarı Eren'i düşürmeye yetmedi.
Eren solda, Solkay. Solkay Eren solda.
Solkay spreyini atmaya devam ediyor.
Solkay.
Eren'in galiba teker gitti.
Atın bu takımdan.
Kulübeye girdi, kulübeye girdi.
Ve yine çok mantıklı bir hamle yaptı.
Yok yok, diğerlerini, diğerlerini şey yapacaktı.
Yine oyun sonu görebilecek o kartonların oraya geldi.
Şimdi onu almaya gidecekler zaten.
Orada arabalar
Bomba atacağız.
Aa kafa, kafa
gidecektir, teker
E bomba atacağız
atıyorlar lan.
meker kalmaz ama e, şimdi Eren
kanka.
Abi alan çok sıkıntı, çok açık alan ya.
gelemedi orada. Muhtemelen lastik gitti aracının. E, inmek
Yapıştır abi.
Görmüyor değil, görmüyor değil.
zorunda kaldı kulübede. Şimdi S iki G doğal olarak orayı sıkıştırmaya devam ediyor.
Bunu bombalayıp alacaklar demek ki.
Ama geri kalan üç oyuncu o bahsettiğimiz kartonlara doğru geçmeyi başardı.
Diğerlerinden de düşürmeye çalıştılar.
Orası tam alan ortasında.
Hamsi atar mı? Aa o ne?
Hamsi.
Çok iyi oldu bu.
Hamsici'nin elinde de şu anda ok var. Silas'ın attığı
Hamsi rolleniyor mu?
<laughs> Hamsi ok atıyor.
e, mermilerde sub tarafına bir hayli zarar verdi.
Abi iki tane atsa düşer bu arada.
Manyak Naiko'yu yere çekmeyi başardı.
Oğlum bu oku ciddi ciddi oynuyorlar lan.
Bakalım bu bölgelerde bir hayli kritik ve sıkıntılı bir
<laughs>
Çok iyi aslında.
noktaya geldi.
Ön tarafa doğru Hamsici az önce okları gönderdi.
Baba sen onu sok. Gel bir de bak.
At lan o bombaya.
İsabet bulamadı. Şimdi Eren'e doğru bir el bombası denedi.
Ay! Nasıl lan?
İsabetsiz aracına bindi Hamsici geriye doğru çekilirken son bir dakika yirmi saniyelik
Yere inse belki de patladıydı bu arada.
Daha bombası varmış aslında, deneyebilirdi ama.
bölüme girdik. Üçüncü güvenli alan kapanmaya devam ediyor. Chaos Black kendisine alanın batısında oynanabilir bir bölge oluşturma çabası içerisinde.
Oğlum o üç tane okum vardı lan.
Buradan mı atacak acaba?
Bushido Wildcats Nexia da onların üzerine doğru gidebilir.
Yok.
Bak, batıda e, birazdan bir savaş çıkabilir.
Yani açıkçası Batı'dan bu oyunu kurmanın ben bu çemberde zor olduğunu düşünüyorum. Ee, Chaos Black tarafı sıkıntı yaşayabilir ilerleyen dakikalarda. M V P tarafı güzel bir konumda kaldı.
Orada Neymar olurdu.
Oyun sonu görmek için aday ekiplerden bir tanesi. Ama şu anda bence prime noktada Bra Esports var.
Hadi bakalım.
Ee, şu anda tam gözüküyor da Silas'ın baktığı taraf. Ee, dağın tepesinde bekliyorlar. Ee, ilerleyen dakikalarda tabii sıkıştırılabilirler. Açık alanı bakalım ne kadar iyi oynayacaklar.
Oğlum bak banda atamıyorum.
Ee, göreceğiz. Takımda bir test e, aşamasında şu an e, zaten.
Abi Sasuke senden daha yakışıklı, niye beş saattir yazmaya çalıştı?
O testi bakalım ne yapacaklar.
Ya sen...
Açık alan oyununu iyi oynayabiliyorlar mı?
Ya
Şu an konum avantajları ciddi derecede
Nasıl yani?
amına koyayım ne
var.
Yani.
E, çemberdeki en iyi konum şu an Bra Esports'ta olduğunu düşünüyorum.
alaka ya? Ya ban... Atın şunu chatten.
Bra Esports bakalım bu konumunu kullanabilecek mi?
Kafaya bak. Ben yukarı çıkıp okumaya çalışıyorum ne yazdığını.
Bu konumunu kullanıp aslında daha doğrusu iyi sıralama puanlarına, iyi skor puanlarına ulaşabilecek mi?
Kafaya bak amına koyayım.
on saniye sonra dördüncü alanı göreceğiz. Ufak ufak ilk herhangi haritasında oyun sonuna doğru ilerliyoruz.
Allah Allah.
Kara kadrosundan Simulator aracına bindi.
Oğlum P U B G sesi nereden geliyor kanka?
Güvenli alan kapanmaya devam ediyordu.
Ne geliyor abi?
Şimdi kapandı ve Güneydoğu'ya doğru yine bir ciddi hard shift var. ikide hard shift güneye, üçte kuzeye hard shift ve bir kez daha dörtte güneydoğuya hard shift.
Eren nerede? Almış aracı. Aracı almış gitmiş.
Arka arkaya üç kere net hard shift.
Evet, hala Avantajlı Bra ama e, şimdi Batı'dan Foot o
Ulf'un yeri ne kadar iyi diye tartışalım mı?
Bugün güzel şeyler olacak ya.
bölgeye oynamaya çalışacak. M V P belki tepeye çıkıp Foot'la belki
Aa, onlar garajda.
Biz biz ormanı almak istiyoruz bu arada.
savaş yaparsa oradaki skorlar Bra'ya gidebilir.
Fight'a gidiyoruz. Hadi bakalım.
Yani e, Ulf alanın ortasında ama o kapalı garajdan hiç kendini çıkartamazsın. Öyle bir bölge. Yani avantajlı diyebileceğim yine Bra var ama hani e, oyunun gidişatı onları biraz problemli hale getirebilir.
Geliyor. Kaç. Kapıyı aç, aç kapıyı.
Hani aynı anda iki takım, üç takım zorlamaya
Aç aç kapıyı. Kapıyı aç.
Kapıyı aç.
çalışırsa o dağın tepesini e, belki değişik şeyler yaşanabilir.
Ufuk abim teşekkür ediyorum. Ben beş abonenin için.
E, galibiyet pozisyonunda Bra Esports olduğunu düşünüyorum ama pozisyonu tutmak önemli.
Abi nasıl hala bin iki yüz olmaz abone ya?
Yani takım
Yok abi.
Harbiden ya. Ice düştü.
olmayabilir ama pozisyon orası net bir şekilde.
O kadar dedik. Hafta sonu dedik on iki saat yayın dedik. bin beş yüz olursa dedik.
Matkap Levis'i
Yarın
Fener dört mü?
düşürdü.
son gün değil mi abi?
Evet.
Galatasaray Espor'da Owner'ın kamerasındayız.
Yarın son gün arkadaşlar. bin beş yüz abonede on iki saat yayın.
Ön tarafta yine Fenerbahçe oyuncularının olduğunu görüyoruz. Dördüncü güvenli alan kapanmaya başladı. İki buçuk dakika boyunca dördüncü güvenli alan kapanırken bakalım elli sekiz oyuncudan beşinci güvenli alanı kaç tane oyuncu görebilecek?
bin beş yüz abone diye harbiden on iki saat yayın. Ya orayı bir zorlamak
Bence
Kaç tane oyuncu bu alanda, bu aşamada oyuna veda edecek?
istedik. Vazgeçtik.
Şu anda alan dışarısında kalan çok fazla ekip var. Beşiktaş, Getso, Jetko, Fute Spor, Bushido
Oraya var ya
belli oradan
Ventures, Nexuya, S iki G'den bazı oyuncular.
fena o Katar'a.
kill, kill de çeker.
Alan dışı yoğun.
Blosine ne oldu?
En doğuda yine Papara
Kesinlikle.
Tuvalete gitti.
Supermassive.
TikTok izi.
Galatasaray'dan bir isim var orada.
Ya kırılma alanı bu alan oldu.
Hayır hayır. Bugün bin üç yüz olması lazımdı.
Net bir biçimde. Dördüncü çember. E, yani şu anda on altı takım var. Ben dört beş takımın gideceğini düşünüyorum. E, yani muhtemelen kırklı rakamların başına doğru ineriz diye tahminim var.
Oraya ok lazım.
Evet, pro- problem yaşamaya başlayan takımların olduğunu görüyoruz.
üç kill ya.
Fute Spor'da, Swain'lerde Darkin'den M V P Spor'a doğru gelen mermiler var. Kisio. O da Swain'i yakaladı. Bir buçuk dakika kaldı. İki oyuncu yakalandı. Tepede şu an için Glock çok açıkta kalmıştı.
Beşiktaş kim yedi?
Rita tarafından
Bir mermi.
Ne oluyor lan?
rahat atışlar, A U G atışları Glock'u yere çekti. Beşiktaş Getso'nun Fute Spor'la yakınlaşması devam ediyor. Beşiktaş Getso Fute Spor'dan Ozi'nin skor garantisini alırken Jetko
Yayından mı geliyor abi?
Evet.
ekibinden de Ceylon, o da Enzo'yu düşürdü. Ya burada artık hiçbir ekibin avantajlı çıkamayacağını göreceğiz muhtemelen.
İdeal geçince giriyor.
Evet, skorlar alınıyor ama skorlar da veriliyor.
Dakika kaç?
Aynen öyle. Yani e, dağ pozisyonu çok önemli. Şimdi orayı e, Beşiktaş Getso zorluyor. E, M V P orayı zorluyor. Foot orayı zorluyor. E, Jetko da oraya geldi. İyicene karıştı. Bray Sports orayı tutmaya çalışıyor.
Ölmeye gidiyorsun.
Aslında Bray'a yaradı buradaki durumlar. Rookie'ye gelen mermiler yerde kaldı Rookie.
Okey.
E, oradaki skor garantisi hızlıca Eren tarafından alındı.
Revancı'ya teşekkür ederim abonelik hediyen için. Sağ ol, var ol.
Ya Bray'a yardım geldi diyebilirim aslında o dağın tepesinde. Falconix'in atışları Rita'nın üzerine doğru etkisiz oldu atışlar. Storm bu arada bir skor aldı sanırım. Ee, her yerde şu anda silah sesleri yükselmeye devam ediyor. on beş takım elli oyuncu var. Alan kapanmak üzere. Yani kırılma anı şimdi olur dedim ama e, tam da kırılmadılar. Bir takım gitti daha.
Evet, Jetco kadrosundan Seyron yakalandı.
Herkes dağ etrafında. Dağ etrafında elli tane takım var kanka.
Yerde henüz bitirilmedi. M V P tarafında az önce Glock yakalanmıştı tepede.
Kafayı yersin.
Falconis alan dışarısında kaldı. Bir yandan alandan hasar alırken ön tarafındaki M V P ekibine de mermileri göndermeye devam ediyor. Falconis takımının son kalan üyesi olarak bakalım buradan puan toplayabilecek mi? Ön tarafa doğru bombasını kullandı Falconist.
Yok, bitti.
Orada ayağa kalkınca gelen bir mermilik hasar Beşiktaş Gesso'nun da sonunu getirmiş oldu.
Bir takım daha gitti. Alan güzel yerde.
on beşinci olarak Beşiktaş Gesso mücadeleden ayrılırken S iki G Sports'ta Solkay Kalse'nin başında kulübenin içerisinde takım arkadaşını kaldıracak S iki G Espor yeniden dört oyuncu yola devam edecek.
Alan güzel yerde. Hadi. Ama halen daha garaj çok iyi, çok büyük avantajda gibi ya.
Ve yeni alan e, S iki G'ye yaradı. Şimdi e, birazcık güneyli atınca e, dağı, dağda bulunan Bray Spor'un avantajı gitti. E, aşağı doğru inmeleri lazım. E, yani birazcık sıkıntılı nokta oldu şu anda Bray Spor'un olduğu kısım.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Çünkü her taraftan mermi gelebilir o yükseltiye doğru. Bakalım oyunun devamını nasıl kuracaklar. Quantum'un atışları net atışlar. Ceylon'u yere çekmeyi başardı. Ceylon'un yanında herhangi bir takım arkadaşı yok. Skor garantisini de almayı başardı. M V P tarafı Bray Sports'un bulunduğu noktanın güneyine doğru ilerliyor. Bakalım burada şu anda M V P'de körleme bir yere doğru gidiyor şu anda. İşi çok zor.
Evet, Darkin Flex'e doğru baktı. Flex'i şimdi yakaladı Darkin. Scarface'ine tabii ki destek atışları var. Orada Tospi'yi düşürmüş. Haritada yine herkesin birbirine girdiği bir anı izliyoruz.
Bir de fena bir hasar aldı.
Killfeed oldukça aktif.
Kimden vurdu mermiyi öyle?
Ezel Svejin'i yakalarken Eren de Hartman'ı düşürdü. Zwolf'un Rita'yı yakaladığını görüyoruz. Kalse alanın içerisine doğru gönderdiği sprey. Açıkta orada bir oyuncu var ama saman balyasının arkasında kendisini korumaya başaracak. İdai Spor'da yerde iki isim var. Oyunun şu anda en karıştığı ve o kırılma anını yaşadığımız evrede diyebiliriz.
Hadi oğlum. Ama bize kesinlikle burada otuz kırk tane ok lazımdı.
Aynen öyle oldu. S iki G tarafı akıllı oynuyor şu anda.
P dokuz.
Çok riske girmemeye çalışıyor. Bakalım devamını getirebilecekler mi?
Oy.
Quantum'un attığı bombayla beraber şu anda skorlar artmaya devam ediyor. Bray Sports'ta yedi skor oldu.
Mermisi bitti çocuğun.
Quantum bir başka bir yere daha bomba atmaya çalışıyor şu anda. Ee, sanırım o noktada Lider E-Spor'dan mı birileri var tam göremedim ama e, orada son bir oyuncu kalmıştı, Yosef. Ee, onlarda da bir sanırım oyuncuları bir sakatlık geçirmiş.
Evet evet rastgele geliyor. Arkadaşlar bu arada rica olarak söylüyorum.
Ee, yedek oyuncularını oynatmak durumunda kalmışlar.
Bir yayın bildirimleri, genel durum bildirimleri falan.
Ee, Yosef de yedek oyuncuları yanlış bilmiyorsam.
Basit sabit dedim. O benim Insta kanala gidiyor direkt.
Ee, bakalım onlara da başarılar diliyoruz.
Oraya yükleniyorum.
İlk yirmi dakikalık bölüm ve ilk Erangel haritasında doldu.
Bir saniye bakayım. Tarzım yüzde bir mi?
Fenerbahçe Spor sis bombası arkasında kalmıştı. İda Espor tepeden inmeye çalışan Bra Espor'dan Kisyu'nun skor garantisini Svejin'le birlikte alırken dört skor puanına kadar yükseldi. Eren'i kaybettikten sonra üç oyuncu dört skor İda Espor yoluna devam ediyor. S iki G'nin şu ana kadar herhangi bir skor çıkartamadığını belirtelim. Kulübenin altında solkay üstünde calse vardı az önceki pozisyonda Rita mermileri göndermeye devam ediyor.
Ona tıklayıp basit sabitten takılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kalite düşük değil.
Rita Quantum'un da garantisini almıştı.
bin seksende izliyoruz.
Spor'un da bu arada yedi skorlu bir on ikinci ligle mücadeleden ayrıldığını belirtelim. Onlar da iyi bir Erangel haritası geçirdiler. Hemen arkasından Lider Espor'da mücadeleden ayrıldı.
Bak sabit kalınca sabit kalınca
on takım otuz bir oyuncu yola devam ediyoruz.
Buranın konumu çok çok iyiydi.
kaliteli gözüküyor ama hareket edince çok kötü oluyor.
İyi olduğu için de zaten o e, iyilikle beraber etrafa mermiler ata ata iyi skorlar çıkarttılar.
İda'nın buraya gelmesi bile başarı.
Onların attığı bomba Reis'i yere çekmeye başardı.
Alanı çekse ya bize şuradan.
Fenerbahçe tarafı da şu anda sıkıntı çekmeye başladı.
Hadi.
Vlozin ekranlara geliyor. Bombalar atılmaya devam ediyor
Oho, Fener'e bir darbe var.
Oo.
şu anda. Eş zamanlı bir bomba operasyonu içeriye doğru, doğru gitti Vlozin.
Burayı biz görebilir miyiz?
Rakibin üzerine doğru gittikten sonra orada Fenerbahçe'yi elemeyi başarıyor Galatasaray ekibi ve beş skora ulaştı şu anda. Regnum Carya da bu arada elendi. Yeni alanda belli oldu. S iki G konumda iyi, Galatasaray konumda iyi kaldı.
İlk sekiz olduk.
Alanın ortasında da şu anda yanlış görmüyorsam M V P ekibi var. E, alanın içerisinde tam ortada bulunan, pardon Kara ekibiymiş.
Mermi çok harcamayalım ama.
E, onlar da bir kulübenin içerisinde bekliyorlar. Uzunca bir zamandır da oradalardı. E, alanı oraya doğru döndürdü.
Kalse'yi görüyoruz.
Karanın yeri de güzel de.
Alanın içerisine doğru mermi göndermeye devam ediyor.
Ya şu alanda bize ok lazımdı işte be.
S iki G Espor uzun süredir en güneybatıdan bir oyun kurdular.
Vallahi bu alanda bize ok lazımdı ya.
Icy ve Hamsici ikilisi ön tarafta.
Delireceğim.
Solkay Kalse arkada kaldı. Şimdi Kane takım arkadaşı onu almak için yanına doğru gelmişti.
Oğlum siz nasıl nakliyorsunuz lan?
Kane çok açıkta, kendisini yere bıraktı. Şimdi Darkin Bushido Wildcats'in Next'e mermi gönderen takım İDA Espor altı skora kadar ulaştı. İDA Espor haritanın en skorer takımı konumundalar. altıncı güvenli alanda kapanmaya devam ediyor. iki buçuk dakikalık bir süre İDA Espor'un önünde iki yüz metrelik, özür dilerim yüz on metrelik bir mesafe var.
Yani gitmeleri araçsız imkansız. Araçlarla da ne kadar gideceği çok şüpheli. Ee, bakalım göreceğiz. Ee, bu arada Chaos Black ekibi, onlar da üç oyuncu bir kulübenin içerisine girmeyi başardılar.
Sağındakini gördün. Bunu vurman lazım ama.
Çemberin içerisinde şu anda onlar da bulunuyor.
Bunu vurman lazım.
Ee, ve Zuvov sürünürken yakalandı.
Yani.
Bakalım skor garantisi çıkacak mı?
Bunu vurman lazımdı.
Çıktı skor garantisi de hızlıca alındı Zuvov'un.
Daha da böyle bir deep gideyim dedi de.
Şimdi Kane'e döndük. Kane de oyun alanı içerisine doğru hareket etmek zorunda.
Boş yere iki üç puan gitti oradan.
Alan kapanmaya devam ediyor. bir dakika elli so- saniye sonra yeni alan belli olacak. Manyak mermilerini atmaya devam ediyor içerisine ama orada herhangi bir oyuncu bulunmamakta.
Abi çek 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 bir de çek bir de çek. Aa ben Discord sesini
Bir şeyler de.
Bakalım şimdi Wolf
kapatmışım. Lan
Abi.
tarafı da e, bir hareketlenmeye
Discord sesini nasıl kapattım? Ne zaman kapattım?
Abi, abi biz
başladı.
Abi
Sis bombalarının
kafayı yedik burada abi.
biz de burada kafayı yedik ya, ne oldu acaba, ilgi mi istiyor falan dedik.
açtığı etkiyle beraber ileriye doğru hareket edecekler.
Biz şey mi,
İlgi istediğini düşünüyorum.
Chatten
Marso matkapı
şey
biri yazdı.
düşürdü.
mi yaptık?
Swajin ön tarafta hemen saman balyasının arkasında kaldı.
Abi dedik herhalde tilt oldu bize, ondan kapat.
Owner matkapın garantisini alırken Njord o da Kane'i yakaladı.
Deniz'e diyorum ki abi yanlışlıkla kapattı, bana şey diyor.
Swajin bombalarını kullanmaya devam ediyor.
Hayır.
<laughs> Ön tarafta Darkin de yerde.
<laughs> Barış abi öyle bir şey
İ V Spor iki
Ya
yapmaz yani.
oyuncuyla Rita ve Swajin'le
yani
Abi Arçon abiye
mücadeleye devam ediyor ama
mal
söyledim de
Maniac Rita'yı da
ya.
sana daha da söyleyebilir miyim?
yakaladı. Swajin artık tek başına. altıncı güvenli alanın kapanmasına
Ya canım.
Nasıl yani?
bir dakika on
Bebeğim Solkay nasıl oynatsın şurada? Bana bunu bir anlatsana. Durduğumuz yerde gidebileceğimiz, alabileceğimiz bir alan mı var da oynayalım? Herkes dört bir taraf etrafımızı şey almış almış. Satranç oynanıyor şu an.
Şu an iyi yaşıyoruz bu arada da. Dört kişi iyiyiz.
Şurada yaşamak önemli.
Satranç oynanıyor şu an. Birisi bir adım atınca şahmat oluyor bildiğin. Anladın mı? Hareket alanı engelleniyor.
Ciddi bir hasar almayacaklar muhtemelen.
Alın da ağlasın abi bu biraz.
Takım arkadaşını kaldırmayı bıraktı.
Aha.
Şimdi Swash'ın Darkin oyun alanına biterken Nioro da Kane'i
Alırsak şurayı süper olur.
Hadi lan.
yakaladı. Ulf Espor dört skorla sekizinci ligde ilk
Abi gir içeri be.
Patlatmadı.
Erangel'den ayrılıyor. S iki G Espor'da ilk skor puanını çıkarttı.
Patlattım, patlatmadı. Patlat.
Ya onlar da e, skor çıkartamadığı için skor
Nereden aldık lan?
Bir kill çekmişiz. Abi bir tane daha almışız şu an.
çıkartmak amacıyla riskli hamleler yapıyorlar. Hani boş geçmesin maç diye, hani sadece e, üç dört skorla bitmesin oyun diye. E, o yüzden biraz zorlamaya çalışıyorlar. E, skor alamadılar henüz daha fazla.
Çok iyi lan, hala dördüz.
Hani sadece bir skor çıktı.
Winledik bu arada biz bunu.
Ama
Abi şu an
E, ama riskli
Ama
şu daha bizi çok
hamleler yapıyorlar.
G S'de.
engelliyor.
Galatasaray o bölgeyi görebilir.
Bak.
bir kill daha çektik mi?
E, dikkatli
Yapma.
Ay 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 ay.
oynamaları lazım bu noktada.
Şimdi Icy ön tarafa doğru çıktı.
Bir kill daha çektik, güzel.
Bir skor aldı. Hemen geriye doğru geldi ve geriye doğru gelirken üzerine de çok ciddi
Arabalarımız duruyor.
Solkay.
Hamsi.
hasar aldı. Kıvak Hamsici'yi düşürdü.
Hamsi'yi
Alan ver, alan.
S iki G Espor'da Hamsici
kaldırırlar, bekle.
Ne olur alan ver.
yerde. Bakalım kaldırılabilecek mi?
Ucundayız, ucundayız.
Geri kulübeye doğru dönen bir oyuncu var.
Ucundayız, alanın ucundayız.
Ön tarafta gelen bu düşürme sonrasında Solkay rakiplerini beklerken
Hadi Solkay'ın
Bunları
Solkay'ın
Galatasaray
vurursa var ya abi.
açılacak.
Espor'dan üzerine doğru agresif bir hamle gelmedi.
Şu alan ortasındaki takım
Yine arka taraftaki Kara Espor'da
Kara.
kim, onların yeri çok iyi.
unutmamak lazım. Onlar da
P.
Çok iyi
üç oyuncuyla birlikte
Oraya bir kafa
ya.
galibiyet için iddialı takımlardan bir diğeri.
atar mı ya Galatasaray? Galatasaray oraya bir kafa atar mı ya? Hadi ya.
Şu, şu hamle e, çok kritik ve galibiyetin gelip gelmeyeceğini gösteren bir hamle.
Hadi ya, at oraya bir kafa. At oğlum oraya bir kafa. Ne bekliyorsun, at.
Kafa atmazlar
Aracım var,
dokuz skor
bence ya.
hayvan gibi bir... Lan
Galatasaray Espor.
Şimdi e, oraya
niye atmasın?
Nerede oğlum
Solkay bir
Girebilecekleri yer yok
Balyada
sızma
ki.
alan işte.
yaşarlar.
harekatı yapıyor.
Hayır, girebilecekleri yer yok.
O Solkay'ın o sızma hareketi e, işi değiştirebilir.
Kafa atmak zorundalar. Dipte deseler bomba yiyecekler.
Abi gol diyorlar.
Şu an Kara etliye sütlüye karışmadan kulübenin içerisinde beklemeye devam ediyor.
Beşiktaş kim attı? iki birmiş.
Galatasaray'ın ciddi bir avantajı var konum olarak.
Beşiktaş mı attı? Kim attı?
E, oyun alanında kalmamalarına rağmen işte Solkay'ın hamlesi bakalım neye sebep olacak.
Beşiktaş abi iki bir.
Eğer bir iki oyuncu düşürürse Kara'ya galibiyet yazdırtabilir. Hani e, şu an çok e, farklı senaryolar
Hadi be.
Barış abinin enerji barı yükseldi gol atınca.
oluşabilir her an.
Solkay'ı görüyoruz. Yere bıraktı
Dibine kim
Burada da atalım.
kendisini Solkay.
attı? Güzel.
Hamsici kulübenin arkasında az önce düşmüştü.
Biz şu an alan dışıyız bu arada abi, ucundayız da.
Yeniden kaldırıldı. Mücadeleye devam edecek.
Ama gene yerimiz daha iyi.
yedinci güvenli alan kapanmaya devam ediyor.
Smoke'larımız var. Beşler bir şey düşünüyorlar. Ne düşünüyor acaba? O balaya gidecek.
Alan dışarısında Galatasaray Spor oyuncuları.
Kalse. Ba o balaya bir tane at ama.
Yine M V P kadrosundan Paul. O da alan dışarısında.
Bir smoke at.
Şu anda alanın içerisinde sadece bir takım var.
Galatasaray'ın elindeki araçla kafa atması lazım oraya.
Kara Espor. Onun dışında kalan
Önüne gitse sıkıntı. Sol ileri gitse aracı patlatacaklar. Gene sıkıntı.
hepsi, takımların hepsi alan dışarısında kaldılar.
Aracı onarıyor. Bizden bir hasar mı yok? Tamam güzel. Poli bizim oyunumuzu bozmaz.
Paul'un pozisyonu açığa çıkınca Quax tarafından rahat bir skora döndürüldü ve M V P Espor yalnızca dördüncülükten gelen sıralama puanlarıyla yetinmek
Güzel oldu. Smoke yolu yaptılar oraya. Smoke yolu yaptılar. Girin oraya. Girin oğlum oraya.
Hadi be.
zorunda. Herhangi bir skor puanı almadan mücadeleden ayrıldılar.
Görmedi.
Galatasaray Espor hücuma başladı.
Oynayın oğlum şuraya.
Kara
Bunlar G S'ye kafa
Oyna hadi
ekibine doğru Wolf'un
atar bu arada.
Galatasaray.
arka tarafa doğru gelen mermiler.
Var oğlum Icardi'niz var sizin ya.
Marso bir bombayla Galatasaray Espor'un canını sıkmak
Oynayın ya.
Son bir bombalıyor.
istiyor. Icy O da yine dürbününü açıp bu bölgeden
Çok heyecanlandım.
Ay bizimkiler.
skor çekebilir miyim diye bakıyor.
Yukarıdan bakması lazım.
Ön tarafta patlayan bombalar.
Hadi oğlum.
See you
Tamam.
Güzel bomba.
later.
Atıldı.
Naklar full var artık.
Wolver'ı yakaladı.
Abi bu maç bize win yazar bu arada, net.
Kara Espor sis bombasıyla kulübenin etrafını kapattı.
Bu maç kesinlikle bize win yazar.
Galatasaray Espor'a doğru bombalarını kullanmaya devam ediyor.
Kesin net.
Hata yapmazsak bizde.
Şimdi Lewis o da Kuvax'ı yakaladı.
Solkay arkadan bir şey yapıyor.
Galatasaray Kayıp olabilir ama tepede Solkay rahat bir görüş açısıyla Lewis'in skor garantisini S iki G Esports'a getirdi.
Solkay çek oğlum o kili. Çekti. Sen süper bir adamsın oğlum. Süper bir adamsın. Onu da çek.
Al lan onu.
Galatasaray ekibine de orada Solkay'ın çok iyi bir görüş
Tek lan lütfen.
Çekelim çekelim.
açısı var.
Tamam.
Calse
Çok iyisin
Kalsi de çekti.
Owner'ı bitirirken
Kalse. Çok iyisin
Çok iyisin lan.
Blozin de yere düştü.
oğlum sen.
Çok iyi.
Helal lan.
S iki G Espor son alana doğru
Bombayı ölme. Güzel.
Tamam gelmedi.
Bu.
yaklaşırken skor puanlarını toplamaya
Hadi oğlum.
Şahmat oğlum.
başladı ve altı skora kadar
Duvar da
Hadi Hamsi.
yükseldi.
gitti, duvar da gitti.
Win win win. Hamsi kafa
Solkay çok akıllı bir
Hadi Hamsi.
attı.
hamle yaptı ve buraya baskı
Hadi Hamsi. Adeta.
Çok
da devam ediyor.
Çok
iyisin lan.
Hamsi de geldikten sonra
güzelsin. Çok güzelsin.
İyisin be.
Çok güzelsin.
Karaespor'un sonunu getirdi burada S iki G tarafı ve
on bir kaldı. Arabada o.
Nice nice oğlum.
Galatasaray'ın üzerine doğru yüklenmeye devam ediyorlar.
Nice. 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 Nice.
Nice.
Son atışlarla beraber Galatasaray'da
Nice. Helal be.
Çok güzel.
bulunduktan sonra S iki G
İki saattir.
Çok eforsuzdu bu arada.
Erangel'in ilk maçında galibiyeti almayı başardı.
İki saattir
Evet, yani oyunun başında
İşte bu be. İşte bu.
<laughs>
İyisiniz adam.
bahsettiğim olay, bahsettiğim olay bu. Şahmat. Anlatabiliyor muyum? Solkay'ın oraya alması bildiğim oyunu kapattı yani. Direkt mat etti milleti. Yani abi bu Solkay takımı kötü yönetiyor falan, orada girebileceğimiz bir alan yok. Akıllı hareket yaptı, gitti oradan yılanladı, takımı oynattı. Arka tarafta polu düşürmeleri çok işimize yaradı. Gayet güzel, ikinci maçtan çok iyi.
Evet.
Çok iyi.
Solkay'a ayrı bir parantez açılması lazım.
Helal olsun. Ellerine sağlık abi.
Bak.
Çok akıllı bir hamle yaptı. Galibiyeti getirecek hamleyi Solkay yaptı orada.
Anlıyor musun?
Evet, S iki G Esports'u tebrik ediyoruz.
Harbiden hamleyi yaptı yani.
Güzel bir galibiyet aldılar.
Çok iyi oğlum.
Onlar dışında yine ilk Erangel haritasını iyi
Çok iyi oğlum.